Herkese merhaba Minecraft hikayeleri izleyicileri. Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçek versus oyun videolarını çektiğim alandayım şu an. Görüyorsunuz zaten burada bir sürü karakterler var. Kötü mafya. Hatta buraya Minecraft parodilerinin son bölümüne gelen korkunç canavar kardan adam da gelmiş arkadaşlar. Ve ileride de bayağı güzel karakterlerden oluşmuş bir video ile karşınızdayım. Ama öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bu tarz videoların devamı tabii ki de gelecektir arkadaşlar ve bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ve burada Tepegöz var. Olamaz arkadaşlar, şu Tepegöz'ün tipine bakar mısınız ya? Gözleri kıpkırmızı ve kafası boynuzda kırmızı. Hani benim önceki videolarımda e, kötü mafya Tepegöz'ü ele geçirmişti ve lanetli bir şekilde korkunç hale getirmişti. O videodan kalma bir Tepegöz karakteri hala burada ya. E, bakalım. Evet, yine Tepegöz çantayla gelmiş. Merhaba Tepegöz, nasılsın dostum?
İyiyim. Bugün Minecraft Parodileri şehrine son gelen korkunç canavar da aramızda. Sen de görmüşsündür zaten. Gerçek versus oyun videosunda kardan adamın gerçekten e, gerçek halini çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir gerçek hali var ha? Çok korkunç bir karakter. Bakalım Minecraft Parodileri şehrine nasıl bir e, lanet olacak? Gerçekten merak ediyoruz. Burada da e, sana e, Minecraft hikayeleri kanalı için e, silahlar falan getirdim. Yani burada sana saldıran karakterler olursa onları öldürmen için sana silah getirdim. Yani bu kadar.
Teşekkür ederim Tepegöz. Gerçekten kralsın arkadaşlar. Tepegöz için lütfen e, like butonuna abone, abonun arkadaşlar ya. Çünkü Tepegöz üzülüyor arkadaşlar. O, o kadar videoda oluyor. Bizim için yardımda bulunuyor. Yani şehre gelen karakterleri göstermemde olsun, savaşmakta olsun, her zaman yanımda bana destek oluyor arkadaşlar. Siz de Tepegöz için e, videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar ve abone de olursanız çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar bakalım Tepegöz'ün getirdiği silahlar. Of arkadaşlar, şu silahların güzelliğine bakar mısınız? Hatta burada testere bile var ya. Şuna bakar mısınız? Oo, testereye bakın arkadaşlar. Testereyle bakalım kimleri keseceğiz. Hatta bu testerenin gerçek sahibi de burada. Korkunç polis var burada ya. Neyse hemen ilk karaktere bakalım. Olamaz, lanet olsun ya. Bu karakteri hiç sevmiyorum. Kötü mafya sayesinde Minecraft Polis şehrinin dengesi bozulmuştu ya, hatırlıyorsanız. Her şeyi Kerem komiseri korkunç hale getirmişti. Herkesi ele geçirmişti ya. Neyse bir soralım. Lanet olası kötü mafya, senin gerçek halini bizim arkadaşlarımıza gösterebilir miyiz?
Hehehe, tabii ki de hayır. Minecraft hikayeleri benim gerçek halimi görmek istiyorsanız anca benimle savaşacaksın. Zaten seninle savaşmak için uzun zamandan beri bekliyorum. Gel de benimle kapa kapış.
Seve seve kapışırım, merak etme. Gel o zaman seni bir testereyle keseyim. Al lan sana. Arkadaşlar bakar mısın şunun tipine ya? Bakın bunun burnu da yok. Normalde bunun burnu vardı arkadaşlar. Çok garip bir şekilde. Hemen şunu bir keselim arkadaşlar. Bakın testereyle ne güzel kestim ya. iki dakikada parçalarını ayırdım. Kollarını falan ayırdım hepsini. Şimdi hemen şöyle bir silahlarından birini kaldırayım ve size gerçek halini göstereyim arkadaşlar. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Gerçekten e, kötü mafyanın Gerçek halini merak ediyorum. He, şu tipe bakar mısınız arkadaşlar? Şunu şöyle bir atalım da. Şu tipe bakar mısınız ya? Gerçekten çok komik bir karakter değil mi arkadaşlar? Normalde kötü, korkunç bir karakter ama gerçek halinde gerçekten çok komik. Şu gözlere bakar mısınız? Sanki çok korkmuş gibi. Şu buruna bakar mısınız arkadaşlar? Şuradan nasıl kemik çıkmış ya? Gerçekten bayağı uzun bir e, şeyi var, burnu var arkadaşlar. Çok garip bir adam arkadaşlar. Hatta üzerine de böyle kendi artist sahneden e, kıyafetler falan giymiş yani. O şekilde bir kötü mafya karakteriyle karşılaştık arkadaşlar. Neyse, sıradaki karaktere geçelim. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi Kerem Komiser var. Ama aslında bu Kerem Komiser de bu kötü mafya tarafından ge-, ele geçirmiş Kerem Komiser'in korkunç hali, yani kopyası arkadaşlar. Hemen korkunç polise soralım arkadaşlar. Korkunç polis, senin gerçek halini bizim arkadaşlarımıza gösterebilir miyiz acaba?
Sen kendini çok zeki zannediyorsun herhalde Minecraft hikayeleri. Anca benimle savaşacaksın. Çünkü ben kötü mafyanın kopyasıyım. Yani kötü mafya da benim. O yüzden benimle savaşacaksın. Az önce kötü mafyayı yenmiş olabilirsin ama asla korkunç polisi yenemezsin. Gel ve sana gününü göstereyim.
Vay, demek ki sen de yürek yedin ha. Al o zaman sana, sen de gel bir. Sana kendi silahınla tatlandıracağım. Gel. Gel, seni kendi silahınla öldüreceğim. Gel bakalım, şu tipe bakar mısınız arkadaşlar? Gel lan buraya. Al sana. İşte bu kadar ya. Arkadaşlar kendi silahıyla öldürdüm onu ya. Gerçekten keriz ya. Hemen gerçek halinde size bir göstereyim şu korkunç polisi, polisin. Şöyle bir açalım arkadaşlar. O double attım fark ettiyseniz. Evet, şunun tipe bakar mısınız arkadaşlar? Aynı gerçek hayalindeki bile E, oyundaki haliyle birebir aynı şekilde, sadece üniformaları farklı. Burada siyah arkadaşlar, görüyorsunuz zaten polis karakteri bu da gerçek halinde. Yüzüne böyle şeytan maskesi takmış ve boynuzları da var bunun, şeytan boynuzları. Kafasında da polis şapkası var ve e, kravatı falan. Bu şekilde bir korkunç polis karakteri var arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu karakterin gerçek halinde. Olamaz. Şimdi de Minecraft parodileri son bölümde son, son sahnesinde karşımıza çıkan şu korkunç kardan adamı bir tanıyalım arkadaşlar. Merhaba korkunç kardan adam. Ee, umarım iyi birisindir. Minecraft Parodileri şehrine hoş geldin.
Hoş buldum Minecraft hikayeleri ama bu şehre ben öyle arkadaş olmak için gelmedim. Tabii ki de bu şehre hepinizi paramparça etmek için geldim. Özellikle zengin ve fakiri öldüreceğim. Hepinizini öldüreceğim. Minecraft oyunundaki şehirdeki bütün karakterlerin hepsini yok etmek istiyorum.
Ne? Olamaz arkadaşlar, duydunuz mu? Bu kardan kar canavarı şehre arkadaşlık için gelmemiş. O zaman biz de sana şöyle bir yumrukla gününü gösteririz. Al sana lan. Al lan sana. Seni de böyle bir lazer silahıyla vurayım da al bakalım, yanarak öl. Bakar mısınız arkadaşlar, yanarak ölüyor şu an. Çünkü kardan adam olduğu için eriyecek şimdi, bakın. Şimdi eriteceğim arkadaşlar onu. Bakın izleyin arkadaşlar. Şöyle sıktığım zaman gördünüz mü? Bakın öldürdüm onu. Böyle ölürsün işte kar canavarı. Artistlik yapmayacaksın. Artistlik yaparsan kötü olur sonun işte. Şimdi arkadaşlar hazırsanız kar canavarının da gerçek halini size göstermek istiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum ben de. Şöyle bir açalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kar canavarının gerçek hali bu şekildeymiş. Şu tipe bakar mısınız ya, birebir aynısı değil mi arkadaşlar az önceki karakterle? Gerçekten şapkası da aynı. Şöyle burnunda yine havuç var, gözleri siyah, dişleri böyle beyaz bir şekilde arkadaşlar. Kollarında da az önceki gibi ağaçlar falan var. Böyle ağaç dallarından oluşmuş bir e, kar canavarı arkadaşlar. Gerçekten birebir aynısı ya. Çok benzettim bunu. Gerçekten çok şaşırdım da bir yandan gerçekten çok kadar benzemesi. Neyse arkadaşlar, şimdi sıradaki karaktere geçelim. Of arkadaşlar, şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Burada Uğur Böceği kız varmış ya. Mükemmel mucize Uğur Böceği arkadaşlar. Hemen e, soralım, hatta sor, hatta sormamıza gerek yok aslında. Kesinlikle bize gösterecektir gerçek halini ama yine de soralım. Mucize Uğur Böceği, senin gerçek halini arkadaşlarımıza gösterebilir miyiz?
Ay tabii ki de gösterebilirsin Minecraft hikayeleri, çünkü ben çocukları çok seviyorum. Her her gerçek versus oyun vi- videolarında da söylüyorum zaten bunu. Yani bana sormanıza gerek yok. Gerçek halimi tabii ki gösterebilirsin.
Gördünüz mü arkadaşlar ya, işte Mucize Uğur Böceği'nin farkı bu. Diğerlerine göre çok iyi bir karakter ya. Gerçekten çocukları çok sevdiğini kendisi her videoda da söylüyor. Şöyle bir gerçek halini de hemen göstereyim. Ve artık benden izin almanıza gerek yok demişti ama olsun, ben yine de izin alacağım. Evet arkadaşlar, şuna bakar mısınız ya? Gerçekten çok tatlı bir kız çocuğu arkadaşlar. Şuna bakın. Bunu da gözleri mavi, bakın yakından gösterdiğim zaman gözleri mavi, saçları mavi renginde ve üstü de aynı oyundaki gibi kırmızı siyah noktalardan oluşmuş, beneklerden oluşmuş bir Uğur Böceği kız arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı bir kız. Çok beğendim bu kızı. Hadi şimdi sıradaki karakterimize geçelim. Oo, burada da eski krallardan biri var arkadaşlar. Shrek karakteri var. Biliyorsunuz ki eşeği tanıtmıştım önceden. Can dostu eşek karakterini tanıtmıştım gerçek versus oyun e, videosunda. Şimdi sıra Shrek'te. Merhaba Shrek, uzun zamandan sonra hoş geldin videomuza.
Hoş buldum CrazyX. Gerçekten Minecraft Parodileri şehrine geldikten sonra sadece benim bir iki defa videomu çektin. Ayıp ediyorsun ama ha. Bak öyle olmuyor böyle. Ben o kadar Minecraft hikayelerini de çok seviyorum yani.
Doğru söylüyorsun ya Shrek, kusura bakma, senin video dediğim gibi, senin de dediğin gibi zaten bir iki defa videoda gösterdim yani o kadar, ama merak etme artık videoların bazı videolarda da görüneceksin. Ee, bu arada senin gerçek halini de arkadaşlarımıza gösterebilir miyiz Shrek?
Mucize Uğur Böceği'nin de söylediği gibi bana da sormana gerek yok. Direktmen açabilirsin. Arkadaşlarımızı ben de çok seviyorum. Gerçekten onları çok seviyorum. Çok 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 seviyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar, Shrek karakteri de sizi çok seviyor. Lütfen Shrek için de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Shrek de gerçek halini göstermek için bizi zorlamadı diğer o kar canavarı gibi. Evet arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Burada resmen karizmanın kralı var arkadaşlar. Şu kulaklara bakar mısınız? Özellikle kulaklara dikkat edelim arkadaşlar. Kulakları birazcık şey gibi, e, Borazan gibi arkadaşlar, hani üflerler falan var ya, ağzından böyle ses falan çıkartır. Müzik aleti aynı onun gibi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ama gerçekten çok karizma ya. Aynı oyundaki hali gibi. Bakar mısınız şuna? Gözleri kahverengi, kulakları da aynı oyundaki gerçek halindeki gibi arkadaşlar. Üstü zaten her zamanki gibi aynı giydiği şeyler. Çok güzel bir Shrek karakteri var. Ve burada da son karakterimiz var. Oo arkadaşlar görüyor musunuz? İşte burada da esaret var burada. Görüyor musunuz? Şu Recep İvedik gelmiş ya şehre. Hoş geldin Recep İvedik.
Böğüt, uzun zamandan sonra Minecraft hikayeleri videosundayım. Kıskanın beni böğüt.
Arkadaşlar gerçekten çok komik bir karakter ya bu Recep İvedik karakteri. Görüyor musunuz? Herkesi kıskandırmaya çalışıyor. Videoya ben geldim siz gelmediniz dermişçesine. Neyse Recep İvedik'e soralım arkadaşlar. Recep İvedik dostum, senin gerçek halini arkadaşlarımıza gösterebilir miyiz acaba?
Böğüt, tabii ki de gösterebilirsin. Ben arkadaşlarımızı çok seviyorum böğüt. Hemen aç ve ben de merak ediyorum gerçek halimi. Ben de bakmak istiyorum.
Teşekkür ederim Recep İvedik. Sen de hemen gerçek halini görmek istiyorsun. O zaman hemen arkadaşlarımızı da bekletmeden senin gerçek halini de gösterelim arkadaşlar. Of, şu tipe bakar mısınız arkadaşlar ya? Gerçekten oyundaki haliyle birebir aynı diyebileceğim. Ama bunun saçları birazcık sıkıntılı olmuş. Onu da bir ara halledebiliriz diye düşünüyorum. Gömleği arkadaşlar e, filmde yani gerçek hayatta bayağı bir açık renge sahip. Burada birazcık kapalı renk alınmış ama olsun arkadaşlar. Kolları falan kıllı zaten. Burada da gördüğünüz gibi göğüs kıllarına bakar mısınız? Ne kadar fazla. Her yeri kıllı ya bunun. Kaşlarının ortasında uzun kıllar var. Sakallarına bak. Bıyığına bakar mısınız şunun ya? Ortası yok bıyığının, fark ettiyseniz arkadaşlar. Çok garip bir Recep İvedik karakteri arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz bu arada karakterlere de. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugün de gerçek versus oyun videosu ile karşınızdaydım. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.